Şu an Millet Bahçesi içinde bulunan Millet Kıraathanesi'ndesiniz.
Evet.
Mekanı nasıl buldunuz?
İlk defa gelmeme rağmen çok beğendim. Güzel. Ee, Ben buralı değilim ama sevdim yani burayı. Geldik, güzel, servisi güzel, kahvesi güzel, ortam güzel. Memnun kaldık.
Tertemiz, bakımı güzel, müşteriye hizmet güzel, ikram edilen malzeme çok tabii güzel yani. Başkana çok teşekkür ederiz. Böyle birisinin başkanlık yapmış olması çok güzel. Düzce için şans.
İlk tercihlerimizden biri oluyor. Etrafta ne kadar kafeler var ama bizi tatmin eden yer burası. Hem çocuklarımızın böyle geniş bir parkta oynaması, hem havadar bir yer olması, ferah olması bizim için, hem fiyatı da çok çok uygun olması bizim için mükemmel.
Misafir olduğu zaman al gel buraya. Ağırla konuş. Ne güzel. Gerçekten güzel.
Biz emekliyiz. Ekonomik yönden de çayımız, her şeyimiz burada uygun, fiyatlar uygun. Bir de hizmet de güzel. Böyle devam etmesini istiyoruz. Faruk Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Belli bir müddet hükümete hizmet etti. Şimdi de bize hizmet ediyor. Kendisi iyi bir insan. Seviyorum kendisini.
Genellikle böyle bah- çarşıya çıktığım zaman dinlenmek için geldiğim, tercih ettiğim yer burası. Nezih, temiz, çok güzel, fiyatlar da uygun. Memnunuz yani, onun için geliyoruz.